Herkese merhaba. Pan's N450 Mercury 30 beygir bir performans testi daha çektik. Bu videoda durgun havada, biraz dalgalı havadan performanslarını denedik. 3 kişiydik bugün. Bir kronometre hız deneyimimiz de oldu. Düşük hızlarda, kalkış hızlarında nasıl gerçekleşiyor bunları da deneyimledik. Videomuzda ayrıca motorun ne kadar yaktığı hakkında, kaç saat çalıştığı hakkında, ne kadar kilometre gittiği hakkında da bilgi sahibi olacaksınız. Benzin deposunu başta doldurmuştuk. Şimdi bir daha dolduracağım ve gezdiğim yerleri biliyorum. Kilometre hesabı olarak ve saat hesabı olarak ne kadar süre, ne kadar yakıt yaktığını bu videoda görebileceksiniz. Güzel bir video oldu. Ayrıca bir de balık tuttuk. Balık videomuzu da izleyebilirsiniz. Şimdiden size iyi seyirler.
Tekneyi suya indirmeden önce benzin depomuzu fullledik. Gün sonunda tekrar benzin deposunu fullleyip teknenin ne kadar yakıt yaktığını görebileceğiz. Videonun sonlarına doğru bu bilgiye de ulaşacaksınız.
25 litre. 7 ile çarp. Kaç para dolar?
175.
Ya. Ufacık depo ama. Ötekine 50 lira koyuyorduk gidiyordu. Buna da <laughs> 150 lira koyuyoruz. Anca.
Hem balık avlamak için hem de tekne performansını çekmek için bugün Akbük Kazıklı'ya geldik. Kazıklı balık avı açısından güzel bir yer. Çiftliklerin yakından avlanabiliyorsunuz. Genelde çipra av yapılıyor. Tekneyi indirecek güzel bir yer de var. Burası Kazıklı'da yeni yat limanının yanı. Zaten gittiğiniz zaman birçok arabayı ve birçok römorku orada görebileceksiniz. Tekneyi suya indiriyoruz. Römorkta zaten biraz daha dik açıda olduğu zaman tekne kendi kendine aşağı iniyor. Belden kırma modeli olduğu için. Ancak çok dik olmayan yerlerde birazcık el müdahalesiyle ittirmeniz gerekiyor.
Biraz serbest bırak. Bırak.
Sabah tekneyi suya indirdikten sonra ilk işimiz bir motoru çalıştırdık, bir ısınmasını bekledik. Hava 9-10 derecelerdeydi. Sisli bir hava vardı. Motor ısındıktan sonra şöyle bir açıldık ve performansımızı kıyıdan görüntüledik. Özellikle durgun sulardaki performansı çok hoşuma gidiyor. Dönüş performansı mesela şimdi göreceksiniz. Neredeyse son sürat dönüş yapıyorum şu anda. Evet, sabah güneş doğuyor. Biz kahvaltı yapıyoruz. Bir yandan da avlanacağımız yere doğru gidiyoruz.
Nasıl, güzel mi kahvaltımız? Güzel. Oh. Balıklar da birazdan gelecek inşallah. Ay da bizi bekler. He? Evet. Sen biraz böyle oturman lazım. Birinci balık noktamıza geliyoruz.
İlk balık tuttuğumuz yere 25 dakikada geldik. 12 kilometre yol kat ettik.
Baksana o içeride.
Şimdi birinci av yerinden ayrıldık. İkinci av yerimize doğru gidiyoruz. Bu yolculukta yaklaşık 15 dakika sürdü. 7 kilometre yol kat ettik.
Alsana.
Burası terk edilmiş galiba. Burada yok balık şu an. Lopez mi o? Adam iki tane tuttu orada. N450 30 beygir performansı şu anda hafif dalgalı bir havada gidiyoruz. Dalga arkamızdan geliyor. Yaklaşık 20 kilometre hızlarla gidiyoruz şu anda. 3 kişiyiz. Hava çok güzel. Şansımıza Şubat'ın başlarındayız ama bugün hava bahar havası gibi.
Bugün güzel bir balık avı yaptık aynı zamanda. O videomuzu da izlemek isterseniz açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Evet, şu anda rüzgar arkamızdan geliyor. Dalgaya karşı gidiyoruz. Dönüş yolundayız.
Dönüş yolu 35 dakika sürdü. Bu yolda 13 kilometreydi. Motorun yakıt performansını ölçüm için şöyle bir bilgi paylaşmak istiyorum. Ölçümlerin hepsini telefon üzerinden yaptım. Yani GPS üzerinden yaptım. Herhangi bir teknemde ekstra bir aleti yok. Kilometre hesaplamamı da tahmini olarak yaptım. Ama 3 aşağı 5 yukarı hesapladığım zaman hemen hemen bu sonuçlara ulaşabileceğiz. Şöyle gün içerisinde toplam 32 kilometre yol yapmışım ve motorumda 75 dakika çalışmış. Depomu sürüş sonrasında doldurduğumda 71 TL benzin aldı. Yani kabaca hesaplama yaparsak kilometre başına 2 TL gibi bir yakıt harcamış. Dakika başına hesaplarsak bir dakikada yaklaşık 1 TL bir benzin tüketimi olmuş.
Evet arkadaşlar, şu an hız testimizi yapıyoruz. Şöyle 17 hızlarda, 18 hızlardayım. Yandaki göstergeden de görebilirsiniz. 23-22 hızlara. Durgun bir suda gidiyoruz. Hafif bir rüzgar var. Maksimumumuza geçeyim. 3 kişiyiz şu anda. 26, 27, 27 hızlarda devam ediyorum. Son hızla gidiyoruz. Tek kişi olduğunuz zaman daha hızlı gidiyorsunuz. Kişi sayısı arttıkça biraz hız yavaşlıyor ama daha fazla da artarsa çok yavaşlamıyor. Yine 20'nin üstünde hızlarla gidilebiliyor. Bir durup hızlanmasını görelim. Uçuş pozisyona geçişini görelim bir de. Uğur'cum istersen öne doğru çek onu. Bu taraftan. Evet. Öyle çek. Evet.
Evet, belli bir süre çıktıktan sonra zaten önü aşağı doğru iniyor. Su sıçratmaları da rüzgara karşı gidiyorsanız 25 km hızlardan sonra birazcık sağdan soldan arkadaşlarımızı ıslatabiliyoruz. Yazın sorun olmuyor ama kışın bir önüne rüzgarlık olsa hiç de fena olmaz. Evet, şöyle düşük hızlarla seyredersek bir de onu görelim. Şu an 14-15 hızlarda seyrediyoruz. 10, 12. Hatta daha düşük hızlarda sırtı için sırtı çekerken şöyle düşük hızlarda da gidebilirsiniz. Motor gayet sessiz bir şekilde sırtı çekebilirsiniz. Şu anda 5 km, 6 km hızlarla gidiyorum. Evet. Şu an minimum hızda gidiyoruz. 4 km hızlarla sessiz sessiz sırtınızı çekebilirsiniz. Teşekkürler. N450 teknemizde şu an seyir halindeyiz. Dönüş yolundayız. Pandemiden dolayı bugün erken dönmek zorundayız. Şu an saatlerimiz 5.30. Buradan anca İzmir'e doğru dönüşümüzde yolumuz uzun olduğu için 9'a kadar eve anca varabileceğiz. Bugün güzel bir test yaptık. Güzel bir gezi yaptık. Gezimiz sona erdi. Artık eve dönüş vakti geldi. Eve dönüyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkürler. Hoşça kalın.
Çek çek.